Uzun zaman önce küçük bir kasabada fakir ama çok şirin bir kız yaşardı. Bu kız akşamları kibrit satarak para kazanmaya ve ailesine yardım etmeye çalışırdı. Yeni yıl akşamı çok kar yağıyordu ve dışarısı çok soğuktu. Soğukta ve karanlıkta kız ayağına giyecek hiçbir şey olmadan yürüyordu. Aslında evden çıkarken annesi ona ayağına büyük gelen bir çift terlik giydirmişti. Ama küçük kız onu talihsiz bir şekilde kaybetti. Kibrit satmak için evden ayrıldığı sırada kar şiddetini arttırmıştı. Küçük kız içinden, "Aman tanrım, çok kar yağıyor. Ben bugün nasıl kibrit satacağım? Eğer satamazsam ailem yiyecek alamaz" diye düşünürken yolun karşısına geçmeye çalışıyordu. Aniden o sırada üzerine doğru gelen at arabasını fark etti ve çok korkup kendini karşıya atıverdi. Bu sırada terlikleri ayağından çıkıvermişti. Ayakları çok üşüyordu. "Ah terliklerim nereye gittiler? Onlarsız donarım" dedi küçük kız. O sırada terliklerini gördü ve tam karşıya geçmek üzereyken bir çocuk terliklerini aldı. "Hey dur! Onlar benim terliklerim" dedi kibritçi kız. Ama çocuk terlikleri aldığı gibi kaçtı. Böylece terliksiz kaldı kibritçi kız. Mecburen çıplak ayak yürümeye devam etti. Ayakları dondurucu soğuktan maviye dönmeye başlamıştı. "Ayaklarım çok ağrıdılar. Bugün de hava çok soğuk" dedi. Üzerinde eski bir önlük, kucağında ise kibritlerin olduğu bir kutu vardı. Sokakta bir köşeye oturmaya karar verdi. Ve geçenlerin ondan kibrit almasını bekledi. Uzun uzun bekledi. Fakat kimse kibrit almaya gelmiyordu. Ama kibritçi kız umudunu kaybetmeden beklemeye devam ediyordu. Bu sırada kar çok yağıyordu. Zavallı küçük kız soğuktan ve açlıktan tir tir titriyordu. Uzun saçlarına düşen kar tanelerini silkelerken yan evden gelen nefis yemek kokularını aldı.
Hmm, insanlar bugünü kutluyorlar ve yemekler hazırlıyorlar dedi. Sonra da dua etti. Allah'ım bana yardım et. Bu kibritleri satıp ben de aileme yiyecekler alayım dedi. Küçük kız beklemeye ve dua etmeye devam etti. Allah'ım bana yardım et lütfen. Evimde yiyecek hiçbir şey yok dedi. Bir yandan da soğuktan korunmak için ayaklarını eteğinin altına doğru çekiyordu. Ama bu hiçbir işe yaramıyordu. Soğuktan eve gitmek istedi. Ama ailesine ne diyeceğini bilemiyordu. Bu yüzden vazgeçti. Eğer para kazanmadan dönerse babası ona kesinlikle çok kızardı. Sokaktaki güzel evlere baktı. Sonra kendi evini düşündü. Üstünde sadece bir çatısı vardı, o da deliklerle doluydu. Küçük elleri neredeyse soğuktan donmuştu. Bu sırada aklına bir fikir geldi. Hmm, parmaklarımı ısıtmak için kibrit yakabilirim. Sonunda bir kibrit çıkardı ve yaktı. Küçük bir mum gibi sıcak, parlak bir alev çıkardı kibrit. Küçük kız ellerini onun üzerine koydu. Ateş parmaklarını ısıttıkça küçük kız kendini daha iyi hissediyordu. "Oh, çok güzel, sıcacık" dedi içinden. Ama alev sönünce yine soğuğu hissetmeye başladı. Ardından bir kibrit daha yaktı. Parlak bir şekilde yandı. Sonra bir mucize oldu. Duvarların arkasını görmeye başladı. Evin içinde neler olduğunu görmeye başladı. Bir hayal dünyasındaydı. O odadaki her şeyi görebildiğini sanıyordu. Masanın üzerine yayılmış beyaz bir örtü vardı. Üzerinde güzel tabaklar ve enfes yemekler. Masanın ortasındaysa çok lezzetli kızarmış bir tavuk vardı ve nefis kokuyordu. Sonra inanamadığı bir şey gördü. Tavuk üzerinde çatal ve bıçakla atladı ve küçük kıza doğru koşuyordu. <laughs> Diye güldü küçük kız. Tam o sırada kibrit söndü ve hayaller kayboldu. Sonra bir kibrit daha yaktı küçük kız. Bu sefer başka bir hayal gördü. Şimdiye kadar gördüğü en büyük ve en güzel yeni yıl ağacının altındaydı.
Ona doğru yürümeye başladı. Tam ona elini uzatmışken kibrit yine söndü. Bir kibrit daha yaktı hızlıca. Bu sefer gökyüzünden ona doğru uzanan bir ışık gördü. Gökten bir yıldız düşmüş gibi görünüyordu. Aklına babaannesinin söylediği geldi. Ruhu cennete geri gönderebilmek için gökten bir yıldız düşer. Ölen insanın ruhunu alır ve cennete gider yıldız demişti. Acaba kim ölecek diye düşündü küçük kız. Bir kibrit daha yaktı ve parlak ışığın ardında babaannesini gördü. Çok severdi küçük kız babaannesini. Babaannesi de onu çok severdi ve onu hep okşar severdi. Kibriti öne doğru uzattı ve onun gülen yüzünü gördü. Babaannesini gördüğüne çok sevinen küçük kız ağlamaya başladı. Ah canım babaannem, beni de yanına al. Kibrit bittiğinde gideceğini biliyorum. Sen de o ev ve yeni yıl ağacı gibi yok olacaksın. Kibrit söndüğünde babaannesinin gideceğini bilen küçük kız bütün kibritleri yakmaya başladı. Babaanne kıza doğru yaklaştı ve şefkatle ona baktı. Küçük kızı kollarına aldı ve onunla birlikte gökyüzüne uçtu. Onlar birlikte yerden çok yükseğe, açlıktan ve soğuktan çok uzağa uçtular. Sabah olduğunda kibritçi kızın etrafında toplanmıştı insanlar. Yüzünde tatlı bir gülümsemeyle donmuştu kibritçi kız. Herkes yüzündeki gülümsemeye şaşıp kalmıştı. Halbuki gece boyunca gördüğü güzel hayalleri ve babaannesiyle çıktığı muhteşem yolculuğu hiç kimse bilmiyordu.